Hz. Salih aleyhisselam Kur'an'da adı geçen peygamberlerden biridir ve Semud kavmine gönderilmiştir. Videoya geçmeden önce Allah rızası için yoruma Sübhanallah yazıp kanalımıza abone olup ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Semud kavmi yüksek dağları oyarak görkemli evler inşa eden güçlü ve zengin bir topluluktu. Ancak zamanla Allah'a kulluk etmekten uzaklaşarak putlara tapmaya ve zulme yöneldiler. Hz. Salih onları Allah'a iman etmeye, adaletli olmaya ve zulümden vazgeçmeye çağırdı. Ancak kavmin ileri gelenleri onu yalanladı ve tehdit etti. Allah Semud kavmine bir mucize olarak bir dişi deve gönderdi. Bu deve Allah'ın bir ayeti olarak kabul edilmeli ve ona zarar verilmemeliydi. Ancak Semud halkı deveyi keserek Allah'a isyan etti. Bu büyük azgınlıklarının ardından Hz. Salih onları Allah'ın azabıyla uyardı. Fakat halk yine de aldırış etmedi. Bunun üzerine Allah Semud kavmini korkunç bir ses, sayha ve şiddetli bir depremle helak etti. Yalnızca Hz. Salih ve ona iman eden bir avuç insan kurtuldu. Bu kıssa Allah'ın peygamberlerini yalanlayan ve zulme devam eden toplumların nasıl helak edildiğine dair büyük bir ibret vesikasıdır. Hz. Salih'in hikayesi imanın, adaletin ve Allah'a bağlılığın önemini vurgulamaktadır.